Kıymetli hemşerilerim, ilk kapalı durağımız Hikmet Işık Caddesi, Şehitler Pide Fırını'nın hemen olduğu bölgeye kurduk. Öncelikle şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Kapalı durakları bundan sonraki süreçte şehrimize yaygınlaştıracağız. Valiliğin arka tarafında her iki tarafa kapalı duraklar kuracağız. Bunların yanında İstasyon Caddesi, tren istasyonunun olduğu bölge, Bağdat Caddesi, Atatürk Caddesi, Numune Hastanesi'nin olduğu bölge, AVM'nin olduğu bölgelere de inşallah kapalı duraklarımızı yakın tarihte şehrimizin hizmetine sunacağız. Kapalı durakların en önemli özelliklerinden birisi de akıllı olması, teknolojiyle iç içe olması, güvenlik kameralarıyla duraklarımızı kontrol ve takibini yapabileceğiz. Bunların yanında bilgilendirici panolar yer almakta. Aynı zamanda ulaşımla ilgili bilgilendirici panolar yer almakta. Durakları iki şekilde tasarladık. Biri arkamda görmüş olduğunuz şekilde, bir diğeri de bunların daha büyüğü olacak. Özellikle büyük duraklarda otomat sistemlerine de yer vereceğiz. Vatandaşlarımız buradan sudur, içecektir, bunları da alabilecekler. Akıllı kapalı duraklarımızın başta şehrimiz olmak üzere şehrimizde toplu taşımada faaliyet gösteren halk otobüsü kooperatifimize, şoförlerimize, halk otobüsü sahiplerine hepsine hayırlı olmasını temenni ediyorum. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun.